Bilmem. Lale'yi görsen bir atladı telefona. Abine aşık biliyor musun?
Hadi ya.
Sizin çantaları almaya gelmişti ya. O gün gördü. Bir daha tamam. Hayır yok bizim kızdan.
Bırak onu. Muharrem'le ne konuştular?
Ay bilmiyorum dedim ya. Aa.
Ya Mustafa nerede kaldı? Köşeye kadar gideceğim dedi. Dur bir arayayım şunu.
Dipfrizde köftem var. Çıkarayım yeriz sonra.
Alo Mustafa, neredesin ya?
Menekşe'ye gidiyorum.
Ne?
Yeter artık. Bu iş bugün bitecek.
Allah kahretsin ya. Kendi başına iş yapıyorsun ya. Dur ben de geliyorum, bekle.
Sen ayağıma dolanma artık.
Sus be sus, geliyorum. Neredesin?
Hiç rahatsız olma. Eğlenmene bak sen.
Aysel.
Efendim canım.
Araba lazım bana. Nerede araban?
Evin arkasında köşede.
Anahtarı ver.
Ne oldu ayol?
Ya ver dedim, hasta etme adamı, işim çıktı.
Al ruhsatı da. Kötü bir şey mi?
Yok yok, ararım ben seni.
Ay merak ettim şimdi.
Ya tamam hadi çöz ya.
Dikkatli ol. Hay Allah.
Ne var?
Yola çıktım, geliyorum ben.
Zahmet etmeseydin.
Takside misin? Aysel'in arabasını aldım. Dur bir yerde gelip alayım seni.
Tamam. Tamam, bekliyorum seni, tamam. Usta, şu ileride durakta ineyim ben.
Tabii efendim.
Neresiymiş orası? Durağın adı ne? Durağın. Tamam bekle orada. Tamam.
Böyle durmakla olmaz. Bir şeyler yapmamız lazım. Kendimize kalacak bir yer bulalım.
Burada güvendeyiz.
Güvendeyiz diye bütün ömrümüzü burada mı geçireceğiz kızım? Daha ne kadar rahatsız edeceğiz insanları?
Doğru.
Gözden uzak bir yere gideriz. Başka bir şehre. İstanbul'dan uzaklaşalım bir an önce.
Abi sen ne diyorsun? Nereye götürüyorsun Menekşe'yi ya?
Biz kimseye yük olmak istemiyoruz. Kendimize bir yol çizmemiz lazım.
Abi yapma bak, burası benim de evim sayılır. İstediğimiz kadar kalabiliriz.
Ya sağ ol da bu kız kafese girmiş gibi. Evden çıkamıyor, bir yere gidemiyor. Bana da geliyorlar yavaş yavaş. Böyle saklan saklan olmaz.
Abi bak biliyorsun başımdaki derdi. Çözeceğim, düzelecek her şey.
Sen çözdün diyelim. Menekşe ne yapacak? Hı? O heriften kurtulmadan nasıl nefes alacak?
Halil olmadan ben bir yere gitmem.
Bir gece daha buradayız. Yarın gidiyoruz.
Menekşe o adamdan kurtulacak.
Otur.
Halil?
Pazarlığı kabul ediyorum. Menekşe'ye karşılık ne isterse vermeye hazırım.
İyiyim anne. Oturuyoruz Sinan'la. Tamam merak etme. Tamam.
İşimiz var ha. Sabahtan beri kaçıncı telefon bu? Aa, yeter Sinan. Trip çekecek halde değilim.
Niye polise doğruyu söylemedin? Böyle yapmakla Menekşe değil o adamları korumuş oldun.
Konuşmak kolay. İşin içinde oldu, bak bakalım sen ne yapıyorsun?
Bu kadar mı korktun? Ben de seni cesur bir kız sanırdım.
Evet korktum. Ne var? Ama Menekşe benden daha çok korkuyor. O her an ölüm korkusuyla yaşıyor. O her an o korkuyla yaşıyor. Sen bunu anlayamazsın Sinan. Şurada oturup ateş...